Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bardak düşürmemece ne yapıyoruz? Buradan böyle gidecek. Buradan düşse sonra böyle düşse bile sayılmıyor. İlla buradan böyle dümdüz çıkıp buradan çıkıp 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 buradan da düşmesi lazım. Buraya gelmesi lazım düşmeden arkadaşlar. İsterseniz başlayalım da görün.
Ben de bir kısa özet geçeyim.
İsterseniz.
Arkadaşlar biz şimdi bardaklarımızı hazırladık. Bardakları atacağız. Buradan Çınar'ın dediği gibi buradan geçip herhangi bir yerde durması lazım. Eğer şurada bile yarısı kalırsa sayılmıyor. Ve geçtiğinde düşerse de sayılmıyor. Burada durmak zorunda bardaklar. Hadi başlayalım.
Evet başlayalım. 30'da sen bir olduğun için başla. Ben de isteyeyim.
Tamam.
Sayıları biliyorsunuz tabii arkadaşlar. Biliyorsunuz. Olmadı.
Ya.
Oldu.
Hayır olmadı.
Olmadı.
Of, hiç tutturamıyorum. Evet.
1 1 2
Hadi be.
2 2
Ya.
2 2
<laughs>
3
Al, hayır üç değil. Ha. Ya. Al. Of. Ya. Şaka gibi.
4
Tamam.
Ela'nın 3. Hadi bakalım şimdi toplayın, Çınar'ınkine bakalım.
Aha yalnız iki kez düştü ve dik girmişler bu arada. Hadi toplayalım, benim 3.
Evet, Çınar atıyor. Sakin at istersen biraz yavaş.
1.
Hayır.
Daha geçmedi çizgiyi. Biraz hızlı at.
Bak hızlı at. Biraz ileri doğru.
Lan. Anne.
Şurada dursun.
Lan.
Tamam, devam et. Biraz hızlı at. Çizgiyi geçmen lazım anneciğim.
Hadi. Yapacaksın, yaklaştın aferin sana. Oo, bir.
Evet.
Hadi.
Sakin.
Sakin. Yavaş. Yavaş at. Tamam, önemli değil. Hadi.
Evet, Çınar da bir tane attı.
Bir.
Of olamaz. Bu senin az.
Tamam, bir daha oynarsınız.
4 oldu.
Tamam.
Çünkü burada da durdu. Ama durdu.
Ama ablacığım çizgiyi geçmek zorundayız.
Durdu.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Like atmayı, yorum yazıp zil tuşuna basmayı unutmayın. Evde kalın, bizde kalın.
Bizimle kalın.